Hocam nedir bugünlerde ne görürsek tehlike rüyamızda?
Vallahi ben özellikle uyarıyorum. Lütfen üzerinizde saç tüyü, saç kılı görürseniz, bayan saç tüyü görürseniz rüyada muhakkak ki eşinizle sizin aranızı bozacak birileri var.
Kendi üzerimizde mi, kocamızın üzerinde mi?
Kendimizin üzerinde. Tabii hani kocamızın üzerinde normal hayatta görürsek onu bilmem.
O koca üstünde görünce gider.
Ona ben bir şey diyemem ama lütfen saç telleri üzerinizde görürseniz bilin ki sizin aranızı bozan uzun saçsa bir bayanın var olacağını, eğer erkek üzerinde kısa tüy saç görüyor ise burada bir erkeğin sizin aranıza buğz, yani buğz dediğimiz dedikodu, fitne eşinizle sizin aranıza, ailenize sokacağını gösterir.
O bitti zaten.
Saç, buna çok dikkat edelim bugünlerde.
Yani üzerimize saç, tüy, kıl vesaire görürsek.
Teli olmayacak. Görürsek bunu dikkate alalım.
Şimdi ben hep söylüyorum ya, siz bunu söyledikten sonra. Şimdi görmeyeceğimiz varsa da görürüz.
Evet, evet.
Bilinçaltımıza işliyorsunuz çünkü.
Ama şimdi yani sevenler ayrılıyor. Biz de buradan uyarmak istedik. Özellikle şu bir hafta içerisinde gelen mesajların içerisine çok baktığımda saç telini çok dikkate almamız gerektiğini, lütfen birbirimizi kırmamamız gerektiğini, Cenab-ı Allah hepimizi birbirimize emanet ettiği için biz de emanete ihanet etmeyeceğiz. Birbirimize emanet olacağız ve Allah'a emanet olacağız hepimiz.
Ah ne güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.